Biga'nın delileri. Hep akıllılardan konuşacak halimiz yok ya.
Hadi biraz anlatın o zaman.
Biga'nın delileri çarşının
Sadullah'la mı başlıyorsun? <chuckles>
ya Sadullah'a deli diyemezsin abi onların yanında. Sadullah onların reisi.
<laughs>
Sadullah reisi olur onların.
Kimler vardı mesela?
Mesela Sarıkayalı bir İsmail vardı, kendini tren zannederdi.
<laughs> Vay anasını ya.
Apo, hatırlamıyor musun? Aynı tren gibi bağırır, aynı tren gibi ıslık çalar bağırırdı çarşının içinde.
Daha hatırlamıyorum. Bizim çarşının içinde Cemal vardı, Cemal.
Ya o şimdi Cemal'e girersen arkası kötü onun.
Ha, bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Abbana bilmem ne yapayım dermiş o.
Kurtuluş Caddesi'nde bizim değil mi?
Biliyorum, biliyorum.
Hatırlayabildiğim kadarı.
İsmail İzmir'den kalktı tren, Menemen'de yaptı fren. Sen misin bu?
<laughs> Ya. Ya
Hüsamettin. Sen Hüsamettin'i çok iyi hatırlarsın.
biliyorum, Hüsamettin'i biliyorum.
Hüsamettin. Akimiz vardı.
Ake yeni daha o 80-70'lerin sonunda.
Evet.
Mandi.
İşte Aki vardı.
Mandi.
Mandi, o. Mandi çok meşhur, o da Mandi. O ama hastaydı o çocuk İbrahim. Sara hastasıydı.
Biliyorum.
Sara hastasıydı.
Sara
Evet.
Ama Sarası da ne zaman tutuyordu biliyor musun?
hastasıydı.
Alt üst artist oynuyorduk.
Sinirlendiği zaman.
Alt üst oynuyorduk.
Parayı kaybettiği zaman.
<chuckles> Evet, kaybedince Sarası
<laughs>
Doğru.
tutuyordu.
Doğru. Çift tek ne vardı? Çift tek.
Çarşı Camii'nin önündeki bahçede, yanındaki bahçede kaybedince hemen
Hastasıydı onun.
Evet.
Sarası tutuyordu.
Evet. <laughs>
Son delimiz de Necati'ydi İbrahim.
Onu bilmiyorum.
Necati Pomak çocuğu. Apo hatırlıyorsun.
Biliyorum. O ne oldu acaba ya?
Öldü.
Aa.
Tabii. Bak şimdi o şadırvanın yanındaki çınar var ya. O en son bak oradan sonra bir daha kayboldu piyasadan zaten. Karşıda Belma vardı ya, Berna. İsmet abinin kızı.
Berna evet. Evet, evet, evet.
Ona takıktı o çok, tamam mı? Bir gün İbrahim çıkmış Apo çınarın üstüne gak gak bağırıyor, ben karga oldum diyor.
Evet. Evet.
Gak gak bağırıyor. Bak Kur'an çarpsın. Ulan zabıta geldi indiremedi. Ama habire karga gibi bağırıyor.
Evet.
Polis geldi indiremedi. İtfaiye indirdiler. Tamam mı?
Evet.
Oradan Bakırköy'e gitti. Bir daha da gelmedi.
Gelmedi ya. Evet, evet, evet.
Gelmedi. Sonra Biga'dan tabii hasta tedavi amaçlı giden gelenler de oluyor. Onları görüyormuş. Ben artık gelemem diyormuş. Çok kötüymüş yani, tamam mı? Ve sonra oradan yani şu 2 sene önce falan cenazesini alıp geldiler.
Vay anasını ya.
Allah rahmet eylesin.
Ha, ben bilmiyorum öldüğünü ya.
Ama o karga olayı gidi başına.
Allah rahmet eylesin ya.
Peki Sadullah?
Ben kargayım derken gitti Neşat'i.
Sadullah peki?
Abi Sadullah zaten bizim komşumuzdu o.
Kar yağmış.
Karşıda. Tabii Sadullah kar yağmış, o Biga'nın en meşhuruydu. Sadullah'ı kızdırmadığın zaman Sadullah su taşır, iş yapar ama aha, kar dedim mi bitti iş.
Kıza... <laughs>
Tabii gençler bilmez şimdi ne olduğunu, iş bittiği.
Onun bir tek fotoğrafı bende var. Şu an internette paylaşılıyor zaten. Akimiz vardı.
Aki yeni daha o 80-70'lerin sonunda.
Evet.
Aki de şeydi değil mi? İki kapılılar sahip çıkıyordu.
O ak yazılıydı o zaten.
İki kavul. Hüseyin abi sahip çıkıyordu ona.
Evet.
Hüseyin abi sahip çıktı. Ya herkes çıkıyordu Apo çarşıda.
Ya Hüseyin abinin şeyi farklıydı ya. Çok çok babalık yaptı ona ya. Allah razı olsun. Allah rahmet eylesin.
O da kızdı mı ağlayarak yerlere atardı kendini.
Tabii canım. Ha, kızdığı zaman.
Aynen.
Kızdığı zaman.
Aynen.
Bir de akıllı deli şey vardı.
Ah.
Hulusi, Hulusi. Yol çavuşu Hulusi.
Aa, o Hulusi Aga.
Oo.
Ama o Hulusi amcanın hikayesi biraz derindir.
Öyle mi?
Hulusi abi Biga'ya Tophane'den geliyor abi. O Tophane'de büyümüş ve Tophane'de bayağı bileği kesen bir adammış yani.
Öyle mi? Hı.
Hmm.
Tabii.
Bir gün onun da benim de hatıram var.
Yani Hulusi abi
Bir gün beni gördü. Sen işte kimin oğlusun dedi. Söyledim. İyi dedi. Babana dedi selam söyle dedi. Tamam dedim. Ne diyeceksin dedi. Hulusi amcanın selamı var diyeceğim dedi. Dedi ki hayır Hulusi amca olur mu dedi. Deli Hulusi'nin selamı var diyeceksin dedi.
Ha. Yiğit lakabından alınır. Yiğit.
Evet.
<laughs>
o en son Karabiga şeylerine bakmıyor muydu? Karabiga minibüslerine çarşı içinden kalkarken.
Evet, evet.
Evet.
Karabiga tabii.
Galiba, galiba.
Karabiga minibüsleri de şimdiki Tarzan lokantası var ya, onun önünden kalkardı. Fırıncı Nevzatların oradan.
Evet.
Allah Allah.
Tabii tabii tabii.
Öfef Ali'yi de bu gruba katabilir miyiz? O da öyle miydi?
Ah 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 ah. Öfef Ali, ben çok iyi tanıyorum kendisini. Zehra ablanın oğlu. O da bizim mahallede oturuyordu. Nerede? Alişdede Camisi'ne bitişik caddenin üzerindeki evde otururlardı.
Niye Öföf Ali diyorlardı ona?
Kafayı çekip çekip öf öf diye bağırmaktan başka bir huyu yoktu da ondan. Vallahi bak başka hiçbir huyu yoktu onun. Rahmetli babama çok gelirdi. Babam çok bakardı ona. Bütün çarşıda çekti mi kafayı öf öf der, başka bir şey yok. Hepsi o. Gitti.